Kınalıada Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde otuz bir Temmuz Pazar günü Gazturman Gayan'ın yıl dönümü sebebiyle Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti.
Kınalıada Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde otuz bir Temmuz Pazar günü Gazturman Gayan'ın yıl dönümü sebebiyle Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak'ın riyaset ettiği ayinde Kutsal Sunu Ayinini Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan sundu. Kilise Diyakos, As Diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını Diyakos Setrak Davuthan okurken, Kutsal Kase'yi Diyakos Artun Tekiroğlu getirdi. Adalar Din Görevlisi Üstrahip Harutyun Damadyan, Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Levon Şadyan ve üyeleri, Karagözyan Okulu Yönetim Kurulu üyeleri, bazı vakıf başkanları ve üyeleri, Ari Çolak başkanlığındaki Gazturman Gayan Yönetimi ve kalabalık inanlıların hazır bulunduğu törende ilahileri Sibil Arsenyan yönetimindeki Vartanants Korosu üyeleri Lusi Kahvecioğlu'nun orgu eşliğinde seslendirdi. Komünyon dağıtımı ve Kutsal Sunu Ayini sonrası Patrik ikinci. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Elbette insan için bir takım şeyleri, tanımadığı şeyleri hor görmek, gözden çıkartmak çok kolaydır. Ve biz bazen çok obran oluruz. Çok böyle yukarıdan bakan kişiler oluruz. Kolaylıkla deriz ki kaybolursa kaybolsun, bana ne? Çünkü onun değerini biz bilmeyiz. İsus zamanında en dindar kişiler günahkarlarla konuşmazlardı. Onları hor görürlerdi. Zaten şimdiden cehennemlik görürlerdi. Ve onlarla oturup kalkan, onlara Tanrı'nın yollarını gösteren, onları tövbeye çağıran Jesus'u gördüklerinde derlerdi ki bir şey yanlış burada. Bunlar cehennemlik kişiler. Bu kutsal adamın bu insanlarla işi ne? Niye? Çünkü onlar o insanların ne annesi, ne babası, ne kardeşi. Onlar olmuş ya da olmamış umurlarında değil. Ne kadar gözden uzak, o kadar iyi.
Ama insanlık kaybolmuş olanı arayan insanlara borçlu bütün ilerlemesini. Çevrenizde iyi olarak gördüğünüz her şey kaybolmuş olanı arayan insanlar olduğu içindir. Onlara el uzatan ve onları bulmak isteyen insanlar içindir. Ve bizim, özellikle biz hayların kaybettiklerimizi bütünüyle gözden çıkarma gibi bir lüksümüz yok. Biz kaybolmuş olanı bulmak zorundayız. Ben Türkçe konuşurken birileri çıktılar. Niye? Çünkü Türkçe bilenler umurlarında değil onlar. Kaybolup gitsinler. Ama istiyor ki yüzün içinde bir tanesi bile kaybolursa gideceksin onun peşinden. Bizim gibi güzel evlerde oturmadıkları için, bizim gibi güzel giyinmedikleri için, bizim kadar bankada paraları çok olmadığı için unutalım mı onları? sekiz yüz üç aile var İstanbul'da. Ekmeğe muhtaç. Unutalım mı onları? İlgilenmeyelim mi? Sadece kendimizle mi meşgul olalım biz? Ve sadece biz mutlu olursak adam olabilir miyiz biz? Bütün bunları sevgili kardeşlerim düşüneceğiz biz. Onun için sevgili kardeşlerim, bizim kaybolmuş olanları düşünmemiz ve bulmamız gerekir. Onlara el uzatmamız gerekir. Çocuklarımıza el uzatmalıyız. Onlarda bizim değerlerimizi vermeliyiz. Maddi, manevi. Çünkü eğer varsa ve vermiyorsan, sen kendinde Tanrı'ya ait, insanlığa ait bir borcu saklıyorsun. Senin borcun. Hayatın sana verdiklerini bir kısmını ona tekrar geri döndürmek zorundasın. Evet sevgili kardeşlerim, Efendimiz İsus Hristos bize kaybolmuş olanı aramamızı istiyor. Hor görülmüşleri bulmamızı istiyor ve onlarla ilgilenmemizi istiyor. Hristiyanlığımız ancak bu şekilde tamamlanır bizim. Derorhne Serkoz.
Vaazların ardından tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Ayin, Patriğin kutsaması ve inanlılarla birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu. Kilise töreninin ardından Lizi Çerme Civanyan başkanlığındaki Kamp Kadınlar Kolu tarafından hazırlanan sevgi sofrası kuruldu. Gazturman Gayan'ın bu yılki sevgi sofrası, yakın zamanda vefat eden Patrikliğin ruhban sınıfı üyesi müteveffa Başrahip Tatul Anuşyan'a ithaf edildi. Sevgi sofrası okunan Rabbin duasından sonra sona erdi. Patrik Hazretleri kamp çocuklarına küçük haçlar hediye ederek onları kutsadı.